Şimdi yine bilinmeyen <laughs> korku oyunuyla beraberiz. Saturday October. Hotel. Otelden bir gunshot sesi gelmişti. Görevliler hemen otele basmış. Aa, o anda yaşıyoruz. Güzel. Merhaba. Kafamı niye tam olarak eğemiyorum acaba? Böyle kaldım. Enter the interact. April sekiz Helen is pregnant. Oo, Helen hamile. We did not plan. Bunu planlamıyorduk. But I will have to accept it. Ama bunu kabul etmeliyim. Bunu kabul edeceğim. O sevdiğim tek kişi o diyor. Biz yakında evleneceğiz diyor. Düşünüyoruz diyor. Having the rest of our lives. Geri kalan hayatımızda beraber olacağız, böyle bir şey diyor. Geri kalan hayatım. Bunu kafamı çeviremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum lan. Bu nasıl bir kontrol? Çok sinir oldum şu an. Ha yok, tamam, düzeldi. Başka bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Zaten karan- Ha, gunshot sesi geldi, kontrol etmeye giriyoruz. Eşimiz varmış. Eşimiz hamileymiş. Evlenmeyi düşünüyormuşuz. Bu nasıl otel oğlum? Kapıyı bir kapatabilir miyim? Zaten oyunda gözükmüyor hiçbir şey. Sol tık, sağ tık, hiçbir şey yapamıyorum. Aa, sağ tık bunlara hiçbir şey oluyor mu? Olmuyor. Oğlum, sıfır ses. Bu oyun aşırı gergin şu an. Karanlıkta yürüyorum sadece. Bu nasıl bir aydınlatma sistemi hocam? Böyle aydınlatma sistemi olan otel mi olur ya? Şunları bir halledin artık ya. Hello. Hızlı koşabiliyor muyum? Hayır. Eğilebiliyor muyum? Hayır. Sadece yürüyebiliyorum anlaşılan. Oradan yanıp yanıp sönen bir ışık var. Oradan gözümü ayırmak istemiyorum. Galiba F tuşuydu etkileşim tuşu. Ve koşamıyorum. Sadece yürüyebiliyorum. Aa, orada bir şey var. Not var bir tane yerde. Notu aldığım zaman kaç- kesin bir şey olacak bak. Arkam dönük. September on yedi. How did this happen? Bu nasıl olabilir? This is not how, how it was meant to be. Şimdi olmamalıydı falan diyor. We were m- meant to get married and be together forever. Biz evlenecektik ve sonsuza kadar beraber olacaktık. Ama şimdi o gitti. O yok. Ölmüş yani herhalde anladığım kadarıyla. Büyük ihtimalle gunshot'la vurulan bizim hanım. Onu neden kurtaramadım? Ama çocuğu kurtardılar. Ondan kalan son son şey galiba diyor. She was the important one. Ananın babana Bismillahirrahmanirrahim. Kızı öldürmüşler bizim şeyi, hanımı. Çocuk hayatta kalmaya başlamış. Burası benim oda değil mi lan? Abi sadece not okuyarak devam etmek istemiyorum ya. İngilizce olduğu için zorlanıyorum okumakta. Salar mısın beni? Boş kağıt oğlum. Alo. Dur. Çevirebiliyor muyum? Bir şey yapamıyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Sadece E'ye basabiliyorum. Hiçbir şey olmadı. Çıkamıyorum. Bu odayla alakalı bir şey mi var? Aa, what the?
Ananı baba. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bismillah. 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 Ses niye bir anda arttı? İlerlememi istiyor oyun şu an. Gözüm kapalı bir şekilde ilerlesem. Bir not daha var. Allah'ım, bir not daha var. Aha. I am coming, my child. Wait for me. September yirmi bir. I have no one. Kimseye sahip değilim. I am left here alone in this darkness. Bu karanlıkta tek başıma duruyorum. Its cries keep me up at night. Bu ağlamalar beni e, ayakta tuttu gece boyu. Why don't it shut up? Neden susmuyor? Please make it shut up. Birisi onu sustursun. Just shut up. Sadece sus. Helen, where are you? Neredesin? Diyor. Karıdan bahsediyor. Bismillah. Bizim karıdan bahsediyor. Helen o herhalde. Oğlum oyun gerginmiş şu an. Ben böyle tahmin etmiyordum. Ben böyle tahmin etmiyorum bu oyunu. Hiçbir kapıyı açamıyorum. Bir şey olacak. Tam köşede bir şey olacak. Bak. Ses de değişiyor anlık. Ah, geliyor. Buraya doğru geliyormuş. Lan oğlum kapanıyormuş. Kapı kapalı. Ee, ne yapacağım? Aa, anahtar, anahtar, anahtar. Anahtar alacağım. Açacağım. Anahtar alacağım, açacağım. Hadi oğlum, keşke koşma olsaydı oyun. Aç şu kapıyı. Saygılar. Selamünaleyküm. My babe. Abi ilerlemek istemiyorum. Galiba ona doğru gitmem gerekiyor ama ilerlemek istemiyorum. Finally, it is silent. Sonunda sessizlik. I thought don't this won't help me but I still cannot sleep. Sonunda uyuyabiliyorum. Buna ne sebep oldu bilmiyorum ama sonunda uyuyabiliyormuş. Ne yaptım ben? I am this lost without. Kafa, aklımı kaybettim. Sana ihtiyacım var Helen. Onsuz aklımı kaybediyorum. Onsuz aklımı kaybettim. Helen'e ihtiyacım var. Helen'siz aklımızı kaybediyormuş. Oo, bir tane bir şey olmadı. Herhalde çocuğu öldürmüşüz ya. Anladım. Çocuk çok kafayı yemişiz Helen öldükten sonra. Abi koşamıyorum, farkında mısın? Abi bir not daha var orada. Not okumaktan, not okumaktan ciğerim soldu. I am coming for you. Kim geliyormuş? Ağzına geliyor. Oh, koşma gelmiş. Koşmak istemiyorum. Etrafım istemiyorum.
Ses çok yüksek. Orayı kısarım büyük ihtimalle. Aa, inanılmaz yüksek ses. Ee, suç yok ki hocam. Ha, hiçbir şey olmuyor. E, ha tamam. yüz on kere bastıktan sonra bir şeyler oldu. Hala onuncu kattayız. Evet, artık hangi katta olduğumuzu bilmiyoruz hocam. P N G girdi araya. P N G ile örttüler hangi katta olduğumuzu. Selamünaleyküm. Ah, ah, ah. Karanlıkta, karanlığa yürüyemem hocam. Yapacağın oyunun ta...